Instagram, Twitter gündemi kaçmaz. Açacaksın, sabah erkenden tweetleri okumaya başlayacaksın. Her 20 dakikada bir, 15-20 dakikada bir de Twitter'ı kontrol edeceksin. Instagram'da Reels'lere bakacaksın. Tweetini atacaksın. Günde bir tweet atacaksın. Yani günde 7 saatten aşağı düşürürsen ekran süreni kaçırırsın abi. En başa dönersin. Ondan sonra konuşacak bir şey bulamazsın yani. O yüzden gündemi takip edeceksin. Bu iş kolay iş değil. Biz bugünlere kolay gelmedik. Günde 7 saat, 8 saat, hala bak yaşım oldu 33-34. Hala daha günde 6 saat, 7 saat Twitter, Instagram arası mekik dokuyorum. Bir yandan işe gidiyoruz bilmem ne falan. Bunlar zor işler. Öyle her baba yiğidin harcı değil. Her benim oturduğu yerden tweet atıyor bilmem ne. Öyle değil kardeşim. Biz yeri geliyor bir tweet atıyoruz. Bir tweetimiz 20 like alıyor. Nasıl alıyor? Takip ediyoruz gündemi. Bak açtık Twitter'ı, hemen Fenasi DM'den atmış. Hindistan'da geziye giden Türk grubun paylaşımı. Hindistan'da turist olmak. Bu videoyu açacaksın, izleyeceksin. Kaçırmayacaksın. Bak bu video 12 saat önce atılmış. Videonun 3 saati falan kaldı. Ondan sonra bitiyor. Alacaksın, hafızayı açacaksın. Günü geldiğinde ortaya çıkacak bu. Lazım olacak yani. Lazım olmayacak hiçbir şey gündem olmaz abi. Yani 3000 4000 like alan bütün tweetleri takip edeceksin, etmek zorundasın. Cem Yılmaz. Abi gösteri Netflix'te yayınlandı. İzledik. Tweetimizi attık. Bitti. Hala daha Cem Yılmaz tweet'e atan var bak. Bitti abi, o gündemi orada izledin. Yorumunu yaptın, bitti. Bak biz etkileşimimizi alamadık mesela o tweet'e uygun. O gündeme uygun bir tweet. Ne var burada? Tembellik var. 6 saat, 7 saat ekran süresi yetmedi bizim gündemi yakalayamadık. Anladın mı? Ne oldu? Günlük ekran süresi 10 saat olan adam çıktı çatır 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 50 bin 40 bin like'ını aldı mı? Aldı. Biz ne yaptık? Lay lay lom. Ya bu işler böyle.